Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlere yeni akıllı saatimi tanıtacağım. Bu saat sayesinde artık anne ve babalar çocuklarını kontrol edebilecekler. İçerisine takılan sim kart sayesinde GPS üzerinden bizi takip edebiliyorlar. Buradaki sos tuşu sayesinde acil durumlarda ailemize ulaşabileceğiz. Bazen oyuna dalıp eve geç kalabiliyoruz. Bu saat sayesinde ailelerimiz bizi arayabiliyorlar. Saatin rehberine 15 kişi kaydedebiliyoruz. Onlar haricinde hiç kimse bizi arayamıyor. Şimdi deneme testi için annemi arayacağım.
Efendim canım.
Anne, ne yaptın?
İyiyim oğlum, teşekkür ederim.
Test yapıyoruz.
Aa, test mi yapıyorsunuz? Tamam hayatım.
Teşekkür ederim. Anneme sos tuşuyla yardım gönderdim ve az sonra beni arayacak. Çalıyor. Efendim anne.
Ali oğlum, neredesin?
Stadyumdayız.
Tamam canım benim.
Görüşürüz.
Geç kalma, hadi öptüm, görüşürüz.